Hepinize merhaba, hoş geldiniz. Bugün otuz bir Ekim iki bin yirmi dört. Ee, ben Kasım için ajandamı doldururken, e, önceki sayfalara baktığımda iki bin yirmi dördün başına koyduğum hedefleri, e, hedeflerimin pek çoğunu tamamlayamadığımı fark ettim. E, sonrasında da önümde daha iki bin yirmi dördün bitmesine iki ay kaldığını, aslında istersem güzel bir planlamayla bunları yapabileceğimi düşündüm. E, o yüzden istiyorum ki bu süreci bir vlog haline getirelim. E, bu süreçte hem, e, o koyduğum hedefleri gerçekleştirmeyi hem daha motive bir şekilde olmaya çalışacağım. Öyle. <laughs> Vlog'a hoş geldiniz. Evet. E, Kasım ayını şöyle kapataslak oluşturdum aslında. iki bin yirmi dördün başında kendime otuz beş tane kitap hedefi koymuştum. Şu an, e, yirmi altıdayım. E, o yüzden Kasım ayı için kendime altı tane kitap belirledim. E, şöyle, bunlardan aslında üç tanesinde yarıdayım zaten. Şöyle yapayım. Ee, ilk önce bu kitabı veriyorum. Bunda biraz daha fazla okudum. Daha işte yüz sayfam falan kaldı sanırım. İlk önce bunu bitireceğim. Ee, sonra Nermin Yıldırım'ın bir kitabı var. Bu da yarılarda. Daha çok başlardayım ama sıraya bunu diye düşünüyorum. Sonrasından bir Doğan Cüceloğlu okuruz. Bunda da ellinci sayfada falan ama bu bir röportaj gibi. Ee, o yüzden bunu diğer kitapların yanında da okuyabilirim. Böyle her gün ya da belli günlerde birer bölüm gibi. Öyle de ilerleyebilir. E, Halit Ziya'dan Mavi ve Siyah var. E, bir de Ahmet Ümit'in son çıkan kitabı Yatacak Kuşlar Zamanı var. E, bu kitabı çok hızlı bir şekilde okuyacağımı biliyorum. <laughs> O yüzden bu aya, e, banko kitap olarak koydum bunu. E, bir de hastanede bıraktığım, e, Portobello Cadısı var. Onu da hastanede bazen nöbetlerde bir iki sayfada olsa okuyabiliyorum. Bu bir aylık süreçte de onu orada bitirmeyi düşünüyorum. Ee, onun haricinde en başta beş tane tiyatro diye hedef koymuşum ama bu ay çok fa-, yani bu sene çok fazla tiyatroya gidemedim ne yazık ki. O yüzden bu ay iki tiyatro hedefi koydum. Niloş, ne yapıyorsun, gel. Ee, şöyle ben senenin başında battaniye örmeye başlamışım ama biraz savsakladım. O yüzden şu an daha yarısında bile değilim battaniyenin. Ee, bu son geri kalan iki ayda da battaniyeyi bitirmek istiyorum. Öyle bu. Ee, şu anlık Kasım için koyduğum hedefler bunlar. Tekrardan vlog arasında konuşuruz.
Selam. Bugün nasılsınız? Ben çarşıya çıktım biraz hava almak için. Ee, bugün hem cumartesi hem de hava çok güzel. O yüzden birazcık dışarısı kalabalık. Biz bir kafeye gidip bir kahve içelim. Günaydın. Ben bu sabah bu kitabı bitirdim. Ee, biraz da kitabı anlatmak istiyorum aslında. Ee, bu benim bu yazın okuduğum dördüncü kitabıydı. Ee, Gece Yarısı Kütüphanesi'ni belki duymuşsunuzdur. Ee, Zaman Durdurmanın Yolları, bir de İnsanları okudum. Ee, aslında bu içlerinde beğen, en az beğendiğim kitap oldu. Çünkü ben diğer kitaplarını çok beğenmiştim. O yüzden de yazan kitabın çıktığım, yani çıktığını gördüğüm anda e, hiç düşünmeden aldım bu kitabı. Ama nedense bana biraz ım, uzatılmış gibi geldi. Yani yetmiş yaşında ve e, işte hayatından çok sıkılan bir kadına bir arkadaşı, yıllardır görüşmediği bir arkadaşı Ibiza'da bir ev bırakıyor. E, ve kadın bir anda oraya gitmeye karar veriyor. E, ve orada bazı doğaüstü işte güçlere falan e, dahil oluyor. Yani konu güzeldi aslında ama bence biraz gereksiz uzatılmış gibi geldi bana. Okurken birazcık sıkıldım, bazı yerleri atladım. E, üç yüz küsür sayfaydı. Bazı yerlerin de altını çizdim. Böyle aşırı çizilen yerler yoktu ama çizdiğim böyle birkaç yeri oldu. Mesela nereye çizmişim? Öyle yani on üzerinden e, altı verebileceğim bir kitaptı. Bu yazarın diğer kitaplarına göre. E, Zaman Durdurmanın Yollarını çok beğenmiştim. Gece Yarısı Kütüphanesi'ni çok beğenmiştim. Onları tavsiye edebilirim size. Yani onları okuyup bir deneyin bence, ilk beğenecek misiniz? Beğenirseniz belki bu kitabı da deneyebilirsiniz. Ama ilk önce kesinlikle diğerlerini okumalısınız. Onlar bence çok daha yüksek puandaydı. Burada da Liloş var. Liloş, günaydın. Pıs pıs.
Evet. Bu kitabı da artık bitenlerin yanına sıkıştırabiliriz. Burada hatta bu yazarın bir önceki kitabı da var. Bu da güzeldi. Yani dediğim gibi sıralamada e, şöyle yapabilirim. İlk Gece Yarısı Kütüphanesi'ni, sonra Zaman Durdurmanın Yolları, İnsanlar ve Hayat İmkansız diye sıralayabilirim. Gece Yarısı Kütüphanesi'ni bence görmüşsünüzdür de zaten. İnternette sıkça denk geliyor. Böyle bunlar bitirdiklerim. Şu yamuk kaldı. <laughs> Bu tarafta da okunmayı bekleyenler var. Biraz fazla. Azaltacağız olsun. Bunlar da böyle geçen akşam belirlediğimiz kitaplar. Bunları bilerek odama aldım. Gözümün önünde olsunlar diye. Zaten şu ikisi yarım. O yüzden sıradaki kitabı Nermin Yıldırım'dan seçiyorum. Ee, daha önce onda bir kitabını okumuştum ve beğenmiştim. Bunu da almak istedim. Sıradaki kitabımız bu. Evet, bunu da şöyle yatağın başına bırakalım. Selam. Ben hastaneye nöbete gidiyorum. Ee, yürürken de size biraz dünkü Hisar'dan bahsetmek istiyorum. Akşam anlatamadım. Ee, İstanbul'da oturan varsa bence bunu kesinlikle denesin. Biz çok beğendik. Ee, Fatih Belediyesi'nin yaptığı ücretsiz bir etkinlik aslında. Ee, internetten e, kayıt yapıyorsunuz. E, Yedikule Hisarı diye hem Instagram sayfası e, hem de internet sayfaları var. Oradan başvuru yapıyorsunuz. Gece turu olarak geçiyor.
E, dün dediğim gibi iki seans var. Bir sekiz buçuk, dokuz buçuk ve dokuz buçuk, on buçuk. E, biz yerde olduğu için dokuz buçuk, on buçuğa kayıt yaptırdık. E, zaten Marmara'da indikten sonra Yenikapı'da. E, orada Ulaştırma Bakanlığı'nın yaptığı bir metro daha var. Ona binip Yedikule'de inince üç dakikalık yürüme mesafesinde surların olduğu yer. E, galiba otuz kırk kişi vardık herhalde. Ve buradaki e, gece turun ambiyansı zaten işte böyle elimizde fenerlerle falan yürümekte ve çok güzeldi. E, bir rehber de vardı. E, rehber gerçekten e, gayet ilgiliydi. Çok güzel anlattı. E, bir saat kadar sürdü ama yani o bir saat nasıl geçti inanın bilmiyoruz. E, ilk başta e, birkaç kalenin içine girdik. İçindeki olayları anlattı ve daha sonra üst tarafa çıktık. Ee, üst tarafa çıktığımızda da bir tarafta işte İstanbul manzarası, bir taraf daha böyle Boğaz'ı görüyor, deniz manzarası. Karanlık olsa da çok güzeldi. Biz gerçekten çok beğendik. Tavsiyemdir. <laughs> Ee, gidip görebilirsiniz kesinlikle. Şimdi dediğim gibi ben hastaneye nöbete gidiyorum. Görüşürüz.